Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 1 Ağustos Salı'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. En büyük sabit coin olan USDT'nin ihraççısı konumundaki Tether 2023 ikinci çeyrek raporunu yayımladı. Şirket 83.2 milyar dolar yükümlülüğe karşılık 86.5 milyar dolarlık varlığa sahip olduğunu açıkladı. Bu rakam ilk çeyrekte 81.8 milyar dolardı. Raporda ayrıca rezervlerin %85'inin de nakit ve nakde eşdeğer olan varlıklarda olduğu kaydedildi. Şirketin ikinci çeyrekteki kar oranı ise 850 milyon dolar oldu. Pazar akşamı hacklenen Curve Finance'de havuzlarda kontrolü sağlayan iyi niyetli hackerlardan bir tanesi 5.4 milyon dolarlık Ether'i protokole kazandırdı. Hacker diğer saldırgan hackerlardan önce davranarak fonların kontrolünü ele geçirdi ve iade etti. Bu ödemeyle Curve Finance'de oluşan zarar 52 milyon dolardan yaklaşık 46.5 milyon dolara düşmüş oldu. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC bu kez de Hex kurucusu Richard Heart'ı hedef aldı ve ona dava açtı. 2018'de başlayan ayı sezonunda adını duyuran ve yaptığı marjinal yorumlarla kendinden söz ettiren Hex kurucusunun kayıtsız şekilde yatırım sözleşmesi satışı yaptığı ifade edildi. Dava dosyasında Heart'ın Finlandiya'da yaşadığı ve 2019'dan 2022'ye kadar olan dönemde yaptığı satışlarla toplamda 1 milyar dolara kadar gelir elde ettiği belirtildi. Geçtiğimiz sene Kasım ayında iflas eden FTX borsası için yeniden kurulma kararı alındı. İflas yönetimi mahkemeye FTX.com'un yeniden kurulması yönünde bir plan sundu. Yeni kurulacak borsa ABD dışındaki müşterilere hizmet verecek. Plana göre elinde FTT bulunan kişilerin fazladan bir hakkı bulunmayacak. Alacaklıları değişik gruplara ayıran iflas yönetimi bu konuda da bir yol haritası hazırladı. Plana göre üçüncü taraf yatırımcıların desteğiyle FTX yeniden kurulacak ve elde edilen gelirlerin bir bölümü belli bir sınıf alacaklı grubuna tahsis edilecek. Florida valisi olmasının yanı sıra ABD'de Cumhuriyetçi Parti'nin 2024 başkan adayları arasında yer alan Ron DeSantis'ten Bitcoin sözü geldi. Dün yaptığı bir adaylık konuşmasında Biden'ın Bitcoin ve kripto paralara savaş açtığını belirten DeSantis, açtıkları bu savaş ben başkan olduğumda sona erecek dedi. DeSantis aynı zamanda CBDC'lere karşı duruşuyla da biliniyor.